Uyudu mu?
Uyudu, hatta bayıldı. Çok yorulmuş.
Yavrum benim. Ha. Ortadaki son günümüz.
Üzülüyor musun?
Ne? Garip bir his var içimde. Nereden baksan bir hikayenin sonu.
Acısıyla tatlısıyla sevmiştim bu hikayeyi.
Aha. <laughs> Ama bizim hikayemiz bittiği yerden başlıyor.
Öyle tabii ki. Urfalı ile Şehrazat'ın hikayesi öyle biter mi hemen?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak. Biz bitti demeden bitmez. Biten hikayenin üzerine yenisini yaparız biz.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.